Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal konuğum. Sorularınızı hazırlayın bir yandan. Kendisini alıyorum ben yayına. Seçim çalışmalarında olduğunuz için bütün siyasetçiler hızlı hızlı alayım, sorularımızı sorayım, sonra da sizi çalışmalarınızla baş başa bırakayım istiyorum Gültekin Bey. Bu Tuncay Özkan'ın iddialarını sorarak başlayayım mı? Yani muhakkak siz herhalde altılı masa toplantılarında da konuşmuşsunuzdur. Bir takım IŞİD militanlarının sokağa salınacağı iddiası.
Öncelikle tüm izleyenlerimizi ben de saygıyla selamlamak isterim. <clears throat> Artık 14 Mayıs'a çok az kaldı.
Evet.
Geçmişten bugüne olan çok partili hayata geçtiğimiz andan itibaren pek çok seçim yaşadık ama hiçbir seçimde bu kadar seçim güvenliğiyle ilgili, seçimin öncesinin zehirlenmesine imkan verecek bir takım teşebbüslerle ilgili endişeler de yaşamadık açıkçası. Bu seçim tabii Türk demokrasisinin en zor seçimi, bunun bilinci içerisindeyiz. Karşıda bir demokratik iktidarı yok. Bütün varlığıyla parti devletine dönüşmüş, kamunun bütün gücünü legal, illegal, meşru, gayrimeşru her şeyi kullanabilme cüreti ve düşüncesi olan bir iktidar var. Sayın Erdoğan zaten 85 milyon Cumhurbaşkanı olmayı başaramadığı için itirazımız. Partili Cumhurbaşkanlığının buna müsaade etmediği için itirazımız. O açıdan bu iddialarla ilgili de endişe eşiklerimizi doğru yerlere koymak lazım. Kayıtsız kalamayız ama bunları verilerle destekleyecek bir şekilde tüm insanlarımızı da sağduyuya davet ederek ama siyasetin perdenin önünde arkasında bütün bunlara bir tedbir geliştirerek seçim sandığından hem milletin iradesini sandığa koymalı hem de oradan güvenliğini sağlayarak çıkartabilmeliyiz. Biz de dikkatle takip ediyoruz. Sandığın meşruiyetini yok varsayan, yoklukla malul hale getiren, sandığı bir darbe teşebbüsü olarak nitelendiren halihazırda İçişleri Bakanımız var. Sandığın güvenliğinden kolluğun başı olarak. Geçmişte eleştirdikleri, eski Türkiye dedikleri o dönemlerde yapılan seçimlerde sembolik de olsa Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Ulaştırma Bakanı kolluğun hem adli hem sivil kolluğun başı olarak bir nebze de olsa bu tür cüretkarlığın önüne geçebilmek içindi. Ama bugün gelinen noktada bu zorluğa rağmen milletimizin bir büyük demokrasi şuuru var. Kaos mu düzen mi tehdidiyle karşı karşıya kalmış olmasına rağmen milletimizin düzenden yana olduğunu biliyoruz. Sayın Ömer Çelik biraz evvel tweetini paylaştınız. İşte demokrasimiz üzerine gölge, sandığın üzerine gölge. Onlar düşünmesinler yeterli. Milletimiz o sandığın kıymetini biliyor. Sandıktan sandığa konuşuyor. Bu seçimde de konuşacağı kanaatindeyim.
Yani öyle bir şekilde güvenlik de sağlanacak. Biz de bu konuda çaba göstereceğiz. Ve 15 Mayıs sizin öngörünüze göre sabaha da devir teslim işlemleri başlayacak diyorsunuz anladığım kadarıyla, öyle mi?
Yani temel hedefimiz seçimi kazanmak. Elbette Türkiye'de hiçbir döneminde bir iktidar seçimi kaybederse görevi bırakmaz diye endişe yaşamadık. Bunu da yaşattılar bu ülkeye. Bu da zaten demokrasiyle ilgili ufuklarını, demokrasiyi ne kadar içselleştirdiklerini, demokrasi fikrini ne kadar benimsediklerini gösteriyor. Demokrasi ve hukuk onların lehine neticeler üretiyorsa kabulleri. Konjonktürel bir program. Sayın Erdoğan'ın zihniyetini okuyacak pek çok icraat, söz, dünden bugüne konjonktürel olarak zaman zaman Avrupa Birliği deseler de 2002'den itibaren ama kademe kademe ben oldum dedikleri andan itibaren 2010 referandumundan sonra artık ne demokrasiye ihtiyaçları vardı, ne hukuka ihtiyaçları vardı. Geçmişteki sözlerini hatırlıyoruz. Bu yargıya güvenmiyorum, o yüzden yargılanmak istemiyorum diye. Ama bugün partinin adeta şubesi haline, yürütmenin şubesi haline getirdikleri bir yargı var. O yüksek yargıdan seçilmiş Yüksek Seçim Kurulu üyeleri var. Çok açık hukuksuzlukları. 6 Nisan 2019'da İstanbul seçimleriyle ilgili yaptılar, seçimi iptal ettiler. Bu seçimde bakanların istifa etmemesinden tutalım, Sayın Erdoğan'ın 3. dönemi netice itibariyle Yüksek Seçim Kurulu iki kez mazbata düzenlenmiş. Çok basit, vatandaşımızın anlayacağı şekilde. Şimdi bu somut anayasada yazan gerçek varken asgari düzeyde biraz hukuk nosyonu olan vatandaşlarımız bu ayrımı bu muhakemeyle yapabilecek noktada bunu hiçe saymış. Bunu meşrulaştıracak meclis başkanı akademik kimliğini de kullanarak alanın ilgili uzman olmamasına rağmen yayınlar yapmış. Karşıda böyle bir zihniyet var. Fiili bir durum yapmak istiyorlar. Bugünden de
Evet, herkesin de korkusu yine fiili bir durum olursa, yani daha doğrusu muhalefet seçmeninin korkusu yine fiili bir durum olursa diye, yani Nagihan Alçı da öyle yazmış ya %50.6.
bu endişelerimizi anlıyorum. Başta da ifade ettim. Endişe işi doğru bir yere koymak lazım. Hani Anadolu'da güzel bir söz var. Tilkinin 40 hesabı var. 40'ı da kümes üzerine. İktidarın hesabı artık milletin rızasını sandıkta alamıyor. Sandık yolsuzluğu yapmak. Gördük, İstanbul seçimleri iptal edildi. 800 bin gibi fark çıktığı için üzerine gidilmedi. Tüm sandıklara matbu, sandık kurullarında meseleyi çözebilmek için matbu dilekçe verdiler. Eğer sandık başında itiraz etmezseniz sandık kurullarında açamazsınız. Ama niyetleri buydu. Milletimiz tartışmaya mahal bırakmayacak bir neticeyi ortaya çıkardı. Ben yine vatandaşlarımızın, milletimizin o derin şuuruyla bu riskleri de görerek mutlak bir neticeyi, tartışmaya mahal bırakmayacak bir neticeyi ortaya koyacaktır. Elbette sandık günü, sandık sonrası bu endişelerimizin farkındayız. Kolluğun, işte Sayın İmamoğlu Erzurum'da taşlanıyor. Oradaki emniyet güçleri sessiz kalıyor. Bunlar bile nasıl baskıya alındığını gösteren unsurlar. Ben bütün bunlara rağmen milletimizin sağduyusuyla şunu biliyorum. Milletin önüne duvarlar örülmez, milletin iradesinin önüne örülmez. Bunun da gereğini yapacak sahada, ittifak içerisinde olan tüm siyasi partiler, adaylar, bizler hepimiz şuurumuzla beraber teyakkuz halindeyiz.
Son anketleri soruyorlar size. Elinizdeki.
Yani ben gördüğüm anketlerde iktidar partisi hiçbir şekilde oynatamıyor. Bütün popülist uygulamalara rağmen, tüm tehditlere rağmen söyleyecek sözleri bitmiş, fikren, bedenen, ruhen çökmüşler. Görüyoruz. Biraz evvel ben şu anda Afyon'dayım. Afyon'un bu arkamda gördüğünüz yeşil çayımızdan sesleniyorum. Çay ilçemiz. Biraz evvel bir başka ilçedeydim çobanlarımızda. Orada halihazırda bir milletvekili vatandaşı tehdit ediyor. İtiraz ettiği için, dükkanından kovduğu için. Bu cüretkarlığa gelmiş karşıda bir iktidar var. Hepimizin artık kendilerine sürenin sonuna geldiğimiz kanaatindeyim. 21 yılda yapamadıklarını bir 5 yıl daha milletimiz yetki verse yapamayacaklarını milletimiz kani. Ben açık ara bir farkın ortaya çıkacağını ve milletimizin de bütün bu riskleri göz önünde bulundurarak birinci turda bu işi bitireceğini görüyorum. İktidarın 42-43 bandının üzerine çıkmış rakamlarını hiç görmedim. Son gördüğüm anketlerde de gördüğüm budur.
Az önce bir şey söylediniz. Afyon milletvekili vatandaşı mı tehdit etti dediniz. Orası tam anlaşılamadı.
Evet, evet.
Ne olmuş?
Vatandaş iş yerinden kovmuş. Yani bir daha buralara gelmeyin, ne yüzle geliyorsunuz diye. O da evet, evet, evet.
Ha, AK Parti milletvekilini vatandaş kovmuş. Öyle mi?
O da sizin oyunuzu almasak, tüm bu ilçenin oyunu almasak ne olur diye, çobanların oyunu almasak ne olur diye bir cüretkarlıkla sözde bulunmuş.
O da vatandaşa böyle mi söylemiş?
Söz.
Siz demiş çobansınız, sizin oyunuzu almasak ne olur demiş.
Evet. Hayır, hayır. Çobanlar ilçemiz. Adı Çobanlar.
Ha, çobanlar ilçe, anladım.
Evet.
Çobanların oyunu almasak ne olur ki demiş vatandaşa.
Evet, evet, evet. Bu cüretkarlığa gelmişler.
Bunun videosu var mı?
Milletimiz bu cüretkarlığı cezalandıracaktır. Sadece bu değil. Türkiye'de olan biten, son birkaç gündür ortaya dökülenler değil mi? Yani Ali Yeşildağ'ın iddiaları, bunlar zaten malumun ilanı. Herkesin bildiği sır. Bunlar bilmediğimiz işler değil ama geniş kitlelerin de artık bir muhakeme yapması gerekir. Dini inancımızı, milli değerlerimizi suistimal ederek kendi iktidarını, kendi usulsüzlüklerini, kendi yolsuzluklarını örtmek, perdelemek, mahkemelerden kaçmak için demokrasiyi bir kalkan olarak kullanmaya çalışan bu demokrasi inancı olmayan, hukuka inancı olmayan iktidarla elbette hesabını soracağız. Demokrat Parti olarak çok sıklıkla ifade ettim.
Bunun hesabını soracağız. Cumhuriyete bir devri sabık muamelesi uygulayanlara bir devri sabık muamelesi uygulayarak hukuk önünde siyasi kanallarla bunun önünü açarak hesabını soracağız.
Bu arada belki bunu da yorumlamak istersiniz. Yüksek Seçim Kurulu'ndan enteresan diyeceğim. Yani normal ama enteresan geliyor tabii şu anda bize. Bir karar var. Malum ilk önce İçişleri Bakanlığı YSK'ya başvurmuş. Seçim sonuçlarını anbean bizimle de paylaşın demiş. YSK bunu reddetmişti. Daha sonra GAMER sistemi üzerine, yani sandık başındaki jandarma ve polis alsın sandık tutanaklarını İçişleri Bakanlığı'na ulaştırsın diye bir talimat gitmişti. İçişleri Bakanlığı'ndan son dakika haberi şu: Yüksek Seçim Kurulu İçişleri Bakanlığı'nın seçim sandıklarında görevli polis ve jandarmadan alınacak sonuçların dosya halinde Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi Başkanlığı, yani GAMER sayfasında kaydedilmesi kararını yasakladı diye. Ne dersiniz bu son dakika gelişmesine?
Yani şahit olmadığımız uygulamalar, uygulama teşebbüslerine şahit oluyoruz. Seçim manipülasyonu her tür gayret orada gerçekleşmesi gereken seçimlerle ilgili zaten pek çok gölge düşürme teşebbüsü var. Geçen yıl değişen seçim sistemi ve siyasi partiler kanununda çok tartışmadığımız kamuoyunun hakimlerin, seçim kurulu hakimlerinden kıdemli olanlar seçim kurulu başkanları olurdu. Onu kaldırdılar, kurayla getirdiler. Her ne hikmetse o kuradan malumunuz Adalet Bakanı'nın kardeşi bile çıktı. Sonra güya istifa etti gibi bir beyanda bulundular. İktidarın niyeti belli. Artık kazanamıyor. Milletten oyalamıyor. Sayın Erdoğan zaten Türkiye'de demografiye yenildi. Her yıl 1 milyon 250 bin ile 300 bin arasında yeni seçmen kitlesi geliyor. Bu kitleden görece ortalamasının bile çok altında bir oy alıyor. Her yıl pandemiye kadar 400 bin civarında ölümler vardı. Pandemiyle beraber bir ay önce rakamlar açıklandı. 525 bin, 550 bine çıktı. Bu vefat edenler içerisinde de en büyük destek kaybına Sayın Erdoğan uğruyor. Bu ortada. O açıdan milletin artık rızasını kazanamadıkları için kamu gücüyle, devletin gücüyle beraber, kamunun bütçesiyle, kamunun kadrolarıyla beraber elde avuçta kalmış, kayıt dışına çıkmış varlık fonunun kime ipotek edildiği bilinmeden sağlanan kaynaklarla beraber vatandaşımızın iradesini satın alma yoluna gidiyor. Ama vatandaşımızın alının ak gibi helaldir. O kaynakları alacaklar ve yarınlarını ortaya koyacak iradenin sahibi olarak sandıkta oy kullanacaklar. İçişleri Bakanı'nın bu genelgesi, buna benzer uygulamalar elbette çok dikkatle teyakkuz halinde bütün bunları takip ediyoruz. Umarız demokrasinin kendileri için de bir nimet olduğunun bilincine eninde sonunda uğrarlar. Ama bu kadar çok suça, bu kadar çok usulsüzlüğe, bu kadar çok yolsuzluğa bulaşmış bir iktidarın demokrasi umrunda olmadığını biliyoruz. Ama bizler sandıkta da sandık güvenliğiyle ilgili gereğini yapacağız.
Son bir soru sorayım. Mitinge neden eşinizle katılmıyorsunuz diye soruyorlar.
Kimilerine katıldım, kimilerine katılamadım. İstanbul mitingine katıldım. Ankara mitingimiz var, ortak mitingler. Programlamamıza göre elbette ki kendi programlamalarımız var. Ona göre katılıyoruz. Hiçbir özel bir şeyimiz yok, tercihimiz yok.
Peki son bir tane daha sorayım. Bu sabah Tuncay Özkan şeyi açıkladı. İçişleri Bakanımız dedi Engin Özkoç olacak seçildiğimiz takdirde. Anladığım kadarıyla Demokrat Parti'ye de bir bakanlık verilecek. Hangi bakanlık belli oldu mu?
Konuşulmuş açıkçası bir mutabakat yok. Ben asıl kilitlenmemiz gereken seçim olduğu kanaatindeyim. Elbette siyasi olarak bütün bunları değerlendiriyoruz. Bu tartışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
Türkiye sadece bir iktidar değişimi değil, aynı zamanda bir kurucu akılla beraber hem devleti hem cumhuriyeti değerleriyle, kurumlarıyla, kuvvetler ayrılığından başlayarak yeniden kodlayacağız ve Türkiye'yi yeni bir yüzyıla taşıyacağız. Asıl olan seçimi kazanmak, seçimden kazandıktan sonra siyasetin o tatlı rekabeti, tercihler içerisinde onları konuşuruz.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar.